Felaket soğuk.
Give me all your colors, love me like no other.
Müzikli diyorsun.
Baby, I've been falling into your eyes.
Bu ne abi? Evet. Çekimde miyiz bilmiyorum. Şu an bakmam lazım. Çekimdeyiz. Sıradaki motorumuz Breakout. Lowrider ST'ye binecektim ama başka arkadaşa söz verilmiş. O yüzden değişti. Ay çok soğuk. Çok soğuk. Allah dondum ya. Breakout. Yani bunun da oturuşu var ya benim. <laughs> Street Glide'a rahatsız dedik. Bunu artık ne demem gerekiyor? <laughs> Siz söyleyin. Bunlarda da yol modları geldi. Şu an yol modunda, sürüş modları geldi. Yol modundayız. Hop hemen bak böyle nasıl. Bunun freni daha şey gibi, güzel gibi. Softail'ler bir başka ya. Daha touringçi olmamışız. Bunları niye bu kadar aşağıda yapıyorlar anlamıyorum. Ayağım altına girmiyor bile. Yanıyla atıyorum şöyle. Aynalardan bir bok göremiyorum. Şunu spor modu alalım arkadaşlar. Yol modunda şey olmuyor. Drag gidon. Bu da bu sene 117 oldu. Breakout. Bizim Koray'da var. 2017 miydi? 16 mıydı? Karıştırıyorum. 2017 idi galiba. Oh. Tabii ki şeyler daha <laughs> ayaklık önde, drag bar böyle C şeklinde sürüyorsunuz motoru. Maşallah frenlerde hiç hava yok. Manet taş gibi. Tabii ki touringlere göre daha hafif olduğu için daha şey gibi atik. Gazı açınca böyle şey yapıştırıyor. Haydi kardeş.
Aynalardan bir cacık göremiyorum. Üf, bu yol var ya, bitmez böyle. C şeklinde bitmez bu yol. Finans merkezinin de tam çıkışına denk geldik. Trafik şükela. <laughs> Touringlerden sonra. Abi çok yanlış bir motor seçimi yaptım denemek için. Ben yaptım. Siz yapmayın eğer uzun boyluysanız. Oh, çok öne eğiliyorum. Ayaklar önde, gidon aşağıda. Yani çok şekil motor, Breakout. Güzel motor. Gaz tepkimesi de diğerlerinden çok farklı. Abi makine hafif olduğu için çok daha güzel tepki veriyor. Ama mesela şu sol aynamdan hiçbir şey göremiyorum. Sağ aynadan bir tık bir şey görebiliyorum. Gidonu yani uzun yol yapacaksanız kesinlikle yükseltmeniz lazım. Ay. Ay. Batu da Street Bob'un yeni versiyonuna bindi. Kendi motoruna. Tabii bunda ön rüzgarlık yok, fairing yok. Daha çok rüzgar alıyorum. İlk iki motordan farklı olarak. Şu an sesim biraz rüzgarlı geliyor olabilir. Ama makinenin atikliği çok hoşuma gitti ya. Torku çok güzel. Dördüncü viteste öyle gaz açtığımda şey geliyor yani. Ha, Okan da Pan Amerika'ya bindi.
Öndeki 3 arkadaş bizden. Geçmiş olsun. Evet, 117 kübik inç yani 1923 cc'lik bir motor var. Bunlarda crankshaft'ları değiştiriyorlar. Bu işte daha torklu bir crankshaft sanırsam. İşte Lowrider S'teki high output crankshaft. Street Bob'daki sanırım normal. Öyle bir farklılık var. Çok hatırlamıyorum yani şu an. Hissiyatıma göre söylüyorum. Şöyle bir yarı dijital yarı analog bir göstergemiz mevcut. Geniş drag gidonumuz var. Görüntü olarak çok güzel. Ama dediğim gibi bununla böyle muhtemelen demo sürüşünün bitiminde ensem sırtım falan tutulmuş olacak. Ah, Lowrider S. İkinci göz ağrım. Arka lastik 240 mı 260 mı ne bu breakout'larda ve Fat Boy'larda geniş arka lastikleriyle meşhur. Aletin böyle şekli şemali falan şey yani güzel oluyor öyle olunca. Tabii ister istemez viraja yatış kabiliyetleri de azalıyor. Yani bu mesela şeye göre daha az kıvrak hissiyatı var. Yani Street Glide falan. <laughs> Bak mesela buralarda touringlerle geçerken çok hissetmemiştim ama şu an üzüyor. Rıza imanı. Üçüncü vites. Full açtım, yanlamadı. Ben denedim. İkinci viteste belki yanlardı. TCS var mıydı bunda? Olması lazım. Sağda. Şu an açık mı kapalı mı onu göremiyorum mesela. Onu şey yapsaymış. Söyleseymiş. Gazı kapatınca da yığılmıyor bu arada. Yani o modunun şeyi olabilir. Gazı kapatıyorum, yığılmıyor. Ah, torku çok iyi ya. Sıfırdan geliyor gibi. <laughs> Sanki böyle elektrikli gibi. Ha, durunca böyle <laughs> olduğun yerde durmak zor. <laughs> Giderken iyi de.
Haydi arkadaşlar. <laughs> Evet. Yani bel fıtığı, boyun fıtığı varsa tavsiye etmiyorum motoru. <laughs> Üzüyor. Çukurlar çok üzüyor. Bak, Pan Amerika ile hiç hissetmiyordur bile. Sırtım çok kötü şu an. Polis çevirir mi bu egzoz ne diye? Vallahi orijinal ya. Viteste ne kadar sert geçiyor. Tak! Yani Harley sürenler bilir zaten. Genelde serttir de bu böyle yeni diye herhalde. Çat çut. Torkuna bayıldım. Ya var ya. Gaz açtığında öyle ivmelenmesi yani çok hoşuma gitti. Diğerlerinde bu yok. Eğer Lowrider ST falan da böyleyse tadından yenmez. Ama sanırım onlar high output olanlar şeyde daha üst devirlerde güç veriyor, beygir veriyor. Alt devir torku biraz daha zayıf olabilir o yüzden. Bu böyle o <laughs> alt devir torku için optimize edilmiş gibi sanırsam öyle yani. Ya bu bizim Koray'a göre ya. Ay, mekana gideyim, önüne çekeyim. 10 dakika, 15 dakika. Bununla yani uzun yol yaptığını düşünsene, ölürsün ya. Gerçi tam da yok. Güzide İstanbul'umuzun enteresan hareketleri. Haftaya West'te bir demo sürüşü daha var. Yani gelirseniz hem tanışmış oluruz, hem motor sürme imkanına sahip olursunuz. A ehliyet istiyorlar. Kaskınızı falan yanınıza getireceksiniz. Ay. Önceden randevu almak lazım tabii. Onu da unutmayın. Bizi duymuyorsunuz. Duymuyorsun. Taralı alandan geliyorsun. Evet. Sen ne yapıyorsun ya?
Vallahi gaz kolu çok keyifli, inanılmaz zevkli. Onun dışında her şeyi acı verici. Yani bak mesela kaçmaya çalışıyorum, çok kıvrak değil. Yani bunu alayım virajlara yatayım desen sıçtın. Öyle bir dünya yok. Ah, şöyle biraz. Ah, şöyle biraz geri yatsam. Zaten sırtım ağrıyordu. Ama hızlanması şükela. Polis, polis abi. Vallahi demo sürüşü yapıyoruz abi. <laughs> Ay. Kablolu debriyaj, elektronik gaz kolu. Bir ara bazı turinglerde hidrolik debriyaja geçtiler. Sonra vazgeçtiler. Geri kabloluya döndüler. Sebebini bilmiyorum. Ön fren taş gibi yani, böyle sıkınca da çok ben buradayım demiyor. Bak ön freni sıkıyorum, çok ısırmıyor yani, öyle böyle istediğim tepkiyi vermiyor. Arka teker kocaman olduğu için, ağırlık dağılımı da biraz arkaya şey olduğu için arka fren biraz daha efektif oluyor bunlarda. Yani genelde kombine fren yapmanızı tavsiye ederim. Forward kontrollerle geliyor. Ayaklar önde. Uzun boylular için iyi ama kesinlikle gidonu yükseltmek lazım yani. Böyle işkence olur. Önümüzdeki hafta boş bulursam belki şu Pan Amerika'yı da denerim yani. Ya Hacı abi. Yani sen niye buradan gidiyorsun ne?
Lowrider ST. Buna binecektim de başka bir arkadaşa söz vermişler. Ben de dedim başka ne varsa ona binerim yani. O yüzden Breakout'a bindim. Yoksa çok zaten merak ettiğimden değil. Benim tarzım değil. Hem bu kadar krom hem drag gidon. Yakışıklı motor, ona lafımız yok da. Onunla uzun yol yapılmaz. Zaten bu soğukta çok buna binmek de akıl kârı değil. Önde fairing yok, bir şey yok. Aa, bizim ST'de güzel değişiklikler yaptılar bu sene. 2 into 1 egzoza döndü falan. Onun da yenisini şey ettiririz. Haftaya artık West'te yenisine inceleme çekeriz. Egzoz olmayınca adam 20 tane Harley de olsa şey yapmıyor yani. Sallamıyor. Ama gaz kolunu çok şey yapmışlar yani, böyle direkt sıfırdan böyle devreye girmemesi lazım bence. Çünkü fren yaparken falan yanlışlıkla böyle gazı açma ihtimaliniz olabilir. Onun böyle bu kadar zırt diye açılmaması lazım diye düşünüyorum. Ama baksana ya, yapıştırıcı hemen. Güzel yapmışlar. Şey, omuz kontrolünü yapacağım ama o kadar tutuldum ve yoruldum ki. Şu sinyal tuşlarını da ben uzatmıştım. Bak böyle yetişmiyor parmak. Özellikle gaz kolu tarafında sıkıntı bu. Bunu keşke biraz daha uzun yapsalarmış. Ay. Ne yapıyorsun ablacığım? Ne yapıyorsun ya? Sen niye çizginin yarısından gidiyorsun? Aa bak virajda falan çok stabil. Hiç şey yapmıyor yani. Aç göz diyor. Güzel. Güzel. Böyle gaz kolunun dolu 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 olmasını severiz. Yani diğer softail'leri şey yapmadım ama diğer softail'leri denemedim ama Touring'lere göre softail'ler çok daha atik gibime geliyor. Denemek lazım tabii diğerlerini de. Ay sıcak bir şey, soğuk, çok soğuk. Sırtım şey oldu ya. <laughs> Tümsekler mesela üzüyor. <laughs> <laughs> Evet arkadaşlar, bunu alacak arkadaşın uzun süre yol gitmemesi lazım. Yani bu şey olayını hiç sevmedim. Öndeki arkadaki arkadaşlarda güvenlik yelekleri olması lazım. Sen görevli misin, testçi misin? Ben nereden bileyim? Yani yoldaki adam nereden bilsin? Bir de trafiği kesiyorsunuz. Allah Allah, değişiklik. Ah, çok kötü. <laughs> Çok kötü. Yani yeterince ses efekti yapıyorumdur herhalde, anlarsınız diye. 360'ımız durdu. Neden? Due to low battery. Peki. 360'ımız kaydı durdurdu. Dur abicim, dur ya, dur ya. Ne acelemiz var anlamıyorum ki. Göz göre göre geliyorum. Ay, evet. Bize bu fırsatı sağladıkları için Harley Davidson East'e teşekkür ederiz. Önümüzdeki haftada West'e gideceğiz muhtemelen. Önümüzdeki haftada onlara teşekkür edeceğiz. Evet arkadaşlar, benim yorumlarım bu kadar. Yani biraz yoruldum ama sizin de yorumlarınızı aşağıya beklerim. Alır mıydınız? Sever misiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bok gibi.
İyi mi?
Bok gibi, bok.
Gibi değil mi?
Bok gibi.
Bence de öyle. Sıkılmıştım bir ara, böyle saçma şeyler yapıyordum.
Ya sırtım falan felaket ya.
Benim var ya koptu şu an.
Türkiye'nin pek çok bölgesinden yine de bizimle kesintisiz.